Bazen eşler öyle kavga ederler ki kavga sırasında adeta sevgi dilenirler karşı taraftan. Sen artık beni duymuyorsun, beni sevmiyorsun, beni sevseydin şöyle yapardın, bir kere de beni düşün gibi. Aslında duymak istediği, yo nereden çıkarıyorsun bunu, ben seni seviyorumdur. İster ki bunu desin ama karşı taraf, eşi bunu bir türlü söylemez. Şu hayatta yemek, içmekten bile daha çok yoksunluk çekilen en büyük şey değil mi sevgi? Bir kez tadına baktığınızda asla bırakamayacağınız bir duygu ve en çok da birbirimizden esirgediğimiz şey. Sürekli sevgi dilenen bir gün gelir vazgeçer, bunu unutmayın. Birden bırakır mücadeleyi, söylenmeyi, talep etmeyi. Eğer kişi bundan vazgeçtiyse evliliğin tehlike çanları çalıyor demektir. Kimseden sevgi dilenmeyin. Çünkü kimse dilencilere kıymetli bir şey vermez. O nedenle önce kendinizi sevin, sonra o sevginin içini dolduracak şeyleri bulun.